Anıtkabir sadece bir anıt değil, Cumhuriyet'in ruhunun işlendiği bir yapı. Peki nasıl doğdu? Atatürk'ün vasiyetinde nereye gömüleceğine dair bir istek yoktu. Anıtkabir Yer Tespit Komisyonu Atatürk'ün edebi istirahatgahı olarak Rasattepe'yi seçti. Antik Frig Kral mezarlarının bulunduğu bu tepede yapılan kazılar sonucu çıkan eserler müzeye kaldırıldı. 1941'de açılan yarışmanın ardından mimarlar Emin Onat ve Orhan Arda'nın mimari projeleri seçildi. Türkiye'nin ilk kadın inşaat mühendisi Sabiha Rıfat Gürelman da inşaatın baş kontrolörüydü. Ziyaretçileri karşılayan kadın ve erkek heykelleri Cumhuriyet'in en büyük yeniliğini hatırlatıyor. Eşitlik. Aslanlı yoldaki 24 Hitit aslanı Anadolu'nun köklü uygarlıklarına ve 24 Oğuz boyuna bir selam veriyor. Taşların arasındaki çim boşlukları ise başımızı öne eğip saygıyla yürümemiz için. Bugün dört mevsim ardıç ağaçlarıyla çevrili bu tepe sadece bir anıt değil, Türkiye'nin kalbinde yaşayan bir saygı duruşu. Burada sadece bir lider değil, bir milletin yeniden doğuşu yatıyor. Bu topraklardaki her nefes onun bıraktığı mirasın yankısı. Saygı, rahmet ve özlemle.